Medya Baronu'na hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz Türkiye'nin Amerika'dan almak istediği Viper savaş uçakları. Ama sadece bu değil, olayları kendi tarzımızla inceleyeceğiz. Bildiğimiz üzere siyasi ve askeri nedenlerle artık F otuz beş almamız neredeyse imkansız. Aynı şekilde de doldurması zor bir hava gücü boşluğuna sahibiz. Bahsettiğimiz bu Viper uçakları da eksikliğimize derman olabilir. Peki bakarsak Amerika bu duruma müsaade edecek mi? Viper'ların bize yarayan özellikleri neler veya neden biz modernize etmedik de Amerika'dan uçak bekliyoruz? İncelemeye başlayalım. F otuz beş macerası, Türkiye'nin uzun yıllardır içinde yer aldığı sancılı bir süreç. En başında hayal edilen stratejik bombardıman kabiliyetiydi. Lakin günümüze geldiğimiz zaman durum böyle değil. F otuz beşleri alamadığımız gibi elimizde kısa vadede bir çözüm bulunmamakta. Çünkü planlarımızın hepsi bu uçak üzerinden yapılmıştı. Hatta sırf bu uçaklar için yeni bir üs inşa etmiştik. Çünkü elimizde yüzden fazla bu uçaklardan olacaktı. Durum gerçekten ciddi. Fakat devletin burada yapmış olduğu S dört yüz hamlesiyle beraber ilk siyasi ve askeri sorun ortaya çıktı. Amerika'da bu konu üzerinde ısrarcı olup bize uçakları vermedi. Tabi işin içinde yatan bir gerçek daha var. Aslında bu uçakları kaybetme sebebimiz S dört yüzü almak değil. Biz F otuz beşleri alamayacağımızı anladığımız zaman devlet böyle bir hamle yaptı. Medya olarak arka planı bilmediğimiz için de suçlamaya başladık. Yani şimdi hem verdiğimiz parayı kurtarıp hem de hava üstünlüğümüzü kazanmak zorundayız. Bunu önceden Akıncı ve Aksungur'la kapatma yolunda bir hava vardı. Tabi iddianın sahibi internetteki birkaç haberde. Bunun tam olarak olmayacağını birçok video ile beraber anlattık. Gerekli alternatifleri tartıştık. Bir gün İngiliz, bir gün de Rus uçaklarına konu olduk. Ama tek bir şeyi savunduk. O da devletin F on altı uçaklarına daha yakın olduğuydu. Çünkü eğer yeni bir uçak alacaksak ordu bunu çoktan talep ederdi. Karşı taraftan red gelecekse bile İngiltere'den veya Rusya'dan teklif edilirdi. Ancak bu ihtiyaç görülmediği için yapılmadı. Nihayetinde yıllarca F on altı uçaklarını kullandık. Farklı bir NATO uçağı bile bize gelmeyecekti. Sonunda devlet doğru hamlesini yaptı. Geçtiğimiz günlerde Amerika'dan F on altı block yetmiş Viper modelini almak istedi. Bu paketin içinde elimizdeki Blok elli modellerine de modernizasyon yer almakta. Şimdi Amerika'dan uçak alım isteğimizi ve olayları kendi tarzımızla inceleyelim.
İlk bakacağımız şey Amerika'nın bize bunları verip vermeyeceği. Çünkü gizli askeri ambargo altındayız. Ama aslına bakacak olursak red olmadan müsaade etmez diyemeyiz. Öncelikle bu kenarda dursun. Bunun dışında da aslında Amerika'nın hoşuna gidebilecek bir durum olabilir. Çünkü biz bu uçakları alırsak F otuz beşleri almayacağız ve tamamen vazgeçeceğiz. Bu sefer de ödediğimiz para da bu sistemlere gidecek. Tabii muhtemelen F otuz beşlere parça vermeye de devam edeceğiz. Bunun üstüne de bizden az da olsa ekstra para kaldıracaklardır. Amerika için gerçekten güzel bir haber. Ancak Yunanistan tarafından bakıldığı zamansa iş olmayacak gibi. Amerika Yunanlara bu kadar destek verirken onları neden riske atsın? Envanterimize kırk adet Viper girdiği zaman iş çok başka olur. Üstelik modernizasyon kısmını hiç katmıyoruz. Bunlar düşünülmesi gereken şeyler. Fakat diğer yandansa şu açıklamaları gördük. Bu Türkiye'nin doğrudan NATO ve Amerika'ya karşı oynadığı bir koz. Yapılan açıklamaysa eskiyen F on altı filomuzun hem Türkiye hem NATO'nun güney kanadı için tehdit oluşturmasıydı. Çünkü NATO bize her zaman daha ılıman yaklaşmıştır. Ne kadar menfaat için olsa da biraz daha lehimize hareket eder. Bazı iç kesimlerin güvenliği için bize muhtaçlar. Sonuçta Orta Doğu'nun tampon bölgesi biziz. Bunun dışındaysa Türk yetkililerin daha farklı açıklamaları da var. Özellikle bir tanesi çok dikkat çekici. Denilene göre bu teklifi Türkiye'ye ettiren taraf da Amerika'ydı. Bu zorla olmadı ama bir nevi F otuz beş vermeyeceğiz ama bunlar güzel olur gibisinden bir ifade olabilir. Biz de bunu iple çektiğimiz için resmi ağızdan dile getirdik. Buna bağlı olarak da sürecin hızlı ilerlediği konusunda açıklamalar var. Biden'ın bu duruma sıcak baktığı yönünde cümleler görüyoruz. Tabii bir sıkıntı Amerika Biden'a değil Kongre'ye bağlı. Her zamanki gibi kongre konusunda şüpheler var. Bu sadece benim ağzımdan değil yetkililerin söyledikleri. Yani işin özeti şu. Amerikan hükümeti duruma sıcak bakmakta. Biden hoş karşıladı, işler hızlı. Fakat ülkelerinin asıl menfaatini gözeten kongre sorun çıkartabilir. Bu aslında yukarıda bahsettiğimiz Yunanistan konusuyla da alakalı. Kongre en başta Yunanları gözetecektir. Ama şunu da unutmamak gerek. Daha çok sevdikleri İsrail ve Mısır'ın güvenliği de kongre için bir sorun. Hem tecrübemiz var hem de hava üssümüz var. Daha iyi bir alternatif olmadığı konusunda zaten hemfikiriz. Bunun dışında da seksen uçak içinde modernizasyon kiti istedik. Bu Blok elli F on altı modellerimizi de biz Blok yetmiş seviyesinde modernize edeceğiz. Modernizasyon paketi olmadan kendimiz Blok yetmiş seviyesine yükseltemiyoruz. Birazdan ne dediğimi anlayacaksınız. Yani elde toplamda kırk yeni olmak üzere yüz yirmi adet son model uçak olacak. Bu da Özgür projesiyle de beraber envanterin çağ atlaması demek. Çünkü kalan yüz yirmi adet F on altıyı da Özgür projesiyle modernize ediyoruz. Toplamda yaklaşık iki yüz kırk adet yeni uçağımızın olması tabii ki bizi korur.
Zaten hafif bombardıman kısmını da TİHA gibi araçlarımız yapar. Hava sorunumuz kalmaz. Tabii her şeyden önce tüm bu teklifler kabul edilirse kongreden ret gelme ihtimali var. Tüm bu sürecin uzama şansını görüyoruz. Bundan da önemlisi talepte eksiklik de olabilir. Mesela seksen adet uçak değil de sadece iki filo alabilirsiniz gibisinden veya sadece modernizasyona destek verilebilir derler. Bu tarzda durumların ortaya çıkma ihtimali oldukça yüksek. Şimdi gelelim alma ihtimalimiz de yüksek olduğuna göre alacaklarımızı incelemeye. Yani bize ne katabilirler de bu kadar istekliyiz. İlk olarak bu uçak ve ismi hakkında bir açıklama yapalım. Bu Viper lakabı uçaklara pilotlar tarafından takıldı. Amerika başta olmak üzere dünyada Viper diye anılırlar. Yani resmi isim veya model değil. Sadece performansını kaybetmeyen F on altı block yetmiş seviyesine Viper adı takılmış durumda. Bu uzun zamandır da böyle. Aslında Blok otuzun da ismi Viper. Ama günün sonunda bunu asıl kullanan F on altı block yetmiş Viper uçağı. Yani almak istediklerimiz ve elimizdekileri yükseltmek istediğimiz seviye. Bu modele bakarsak tasarımsal olarak normal F on altılardan hiçbir farkları yok denebilir. Sadece üst kısmında ek yakıt tanklarını görmekteyiz. Bunlar uçağın harekat yarıçapını arttırmakta. Yük taşıma kapasitesine veya performansa kayıp verdirmiyor. Ağırlığın eşit dağılımı sebebiyle de bu oran minimuma inmiş durumda. Ayrıca kanat altında taşınan yakıt tankları pek iyi değildir. Uçağın radar ekosunu bozar, her şeyden önce performansını düşürür, aerodinamik etkileri oldukça olumsuzdur. İlk fark bu şekilde. Devamında Viper, beşinci nesil uçaklarda yer alan kızılötesi arayıcıya sahip. Bu pasif tarama yapan bir sensördür. Isı güdümüne göre daha farklı çalışır. Işığın yaydığı ısıya odaklanırlar. Daha çok dalga boylarını kullanarak hedefe yönelirler. Saptırılması çok zordur. Aynı şekilde de başarılı bir şekilde tarama yaptıklarını bilmekteyiz. Haliyle beşinci nesil bir uçağı radarda tespit etmek çok zordur. Bu tarz kızılötesi sistemler bu gibi sorunları çözebilir. Devamında bu uçağı normal F on altıdan ayıran üç temel konu var. Aviyonikleri, motoru ve iç dizaynı. Radar konusunda standart bir A E S A radar kullanmakta. A E S A radarlar normal bir radara göre oldukça üstündür. Kara hedeflerini çok daha rahat tespit ederler, takip menzilleri oldukça geniştir. Daha görünmez ve net sonuç verirler. Bu radar bizim kendimiz yapıp F on altılara takacağımızdan daha iyi olmasa da bedavadan elde etmemiz bizim için yeterli. Çevre düşmanlarımızda daha iyisi zaten yok. Bu gerçekten önemli. Üstelik radarın beraberinde gelen sensörler de bunun cabası. Gelen kask sistemleri, yeni savaş mekanikleri ve diğer araçlar. Hepsi savaş sırasında çağ atlatan nitelikler. Viper modelinde yeni kokpit dizaynı ve yönetim sistemleri mevcut. Pilot olduğundan daha rahat. Hatta G kuvveti sebebiyle bayılma önleyici yeni içerikler de barındırmakta. Yani bu F on altı modeli bütün yeni teknolojileri bünyesine katmış.
Bunun dışında sadece aviyonik değil, motorlar diğer bir önemli konu. Standart F on altı motoru olan F yüz onlar yerine burada F yüz onların daha üst bir versiyonu var. Bu motorun itiş gücü bir buçuk tondan daha fazla. Bu ağırlığı istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Daha yeni bir motor olduğu için de ağırlığı ve gürültüsü de biraz daha düşüktür. Bu da zaten çok önemli bir artısı. Bunun ardından son kalan kısımsa iç dizaynı, yani uçağın her şeyi. Bu modelin diğer bir amacı da F on altıları iki bin altmışa kadar görevde tutabilmek. Yani burada yapılan şey sekiz bin saatlik uçuş ömrünü on iki bin saate çıkarmak. Bu yüzde ellilik bir artış demek. Bir savaş uçağı için çok yüksek bir sayı, göz ardı edilemez. Tabii iç dizayn deyince aklınıza sadece bu gibi değişimler gelmesin. Blok yetmişler elektronik destek sistemlerine de sahipler. Uçakta elektronik harp konusunda gelişimler var. İşte bu da iç dizayn bölümüne girmekte. Çünkü ciddi bir kablolama lazım. Bu şekilde de uçağın içinde ciddi değişimler meydana gelmiş. Yani genel olarak baktığımız zaman beşinci nesil uçaktan pek geri kalır yanı yok. Sensörleri ve radar ekosu dışında gayet yeterli bir uçak. Harekat yarıçapı gibi sorunlar da hiç önemli değil. Bu uçağı kullanacağımız noktalar belli. Eğer vaat edilen sayılar da elimizde olursa gerçekten ordumuz ve bekamız için başarılı olur. Sonuç olarak bu teklif para versek bile ülkemiz adına fazlasıyla olumlu bir karar. A B D'den şimdilik olumsuz bir hava olmaması da işin güzel kısmı. Kongreden de karar çıkarsa bu iş tamamdır. A B D ne güçlü ne de çok güçsüz olmamızı isteyeceğinden kırk F on altıyı da versin bir zahmet diyelim. Bu sayede elimizdeki seksen F on altıyı güncelleyip kırk taneyi de satın aldıktan sonra son seviye yüz yirmi F on altı ile açığımızı kapatabiliriz. En azından milli muharip uçak gelene kadar bizi idare eder diyelim ve videoyu bitirelim. Videoyu beğenerek bu emeğe karşılık verebilir, abone olarak da yeni videoların takibini daha kolay sağlayabilirsiniz. Ben Medya Baronu ve herkese mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.